Arttime Ofis Mobilyaları Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sunar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu akşam da sizlere mübarek Ramazan-ı Şerif'te Seyyidül İstiğfar, istiğfarın en büyüğünü, en değerlisini paylaşacağım ama önce istiğfarla ilgili ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden teşvikleri, uyarıları hatırlayalım istiyorum. Allah-u Teala Hazretleri şöyle buyuruyor Hud suresinin 3. ayeti kerimesinde: Estağfurullah diyerek Rabbinizin sizi bağışlamasını isteyiniz ve ona tövbe ediniz buyuruyor. İstiğfar etmeyi, bağışlanmamızı dilememizi Rabbimiz bizlerden istiyor. Estağfurullah diyerek Rabbinizin sizi bağışlamasını isteyiniz ve ona tövbe ediniz, ona dönünüz buyuruyor. Kendisine yönelmemizi, bağışlanma dilememizi bizzat bizi yaratan Rabbimiz istiyor. Onlar estağfurullah diye bağışlanma dilerken Allah onları cezalandırmaz buyuruyor Enfal suresinin 33. ayetinde de. Yani istiğfara devam eden, hatasını bilip ondan dönen ve sahibinden bağışlanmasını dileyen kimseye de Allah-u Teala cezalandırmaz buyuruyor. Yine Yüce Rabbimiz kendisi haber ediyor. Sevgili Peygamberimiz de buyuruyor ki, vallahi ben günde 70 defadan fazla estağfurullah diyerek tövbe ederim diyor. Yani geçmişi geleceği bağışlanmış olan en güzel, güzeller güzeli sevgili Peygamberimiz de günde en az yeminle söylüyor, 70 defa estağfurullah diyorum diye bizlere haber ediyor. Amel defterine bakınca mutlu olmak isteyen çok istiğfar etsin diye yine başka bir hadisi şerifte de bunu haber ediyor. Hani kiramen katibin melekleri bütün yaptıklarımızı, ettiklerimizi, söylediklerimizi yazıyor. Öyleyse amel defterine baktığında oku şu kitabını denildiğinde sevinmek istiyor musun? İstemez miyim hocam? En büyük hayalim o. Öyleyse çokça istiğfara devam edin diyor sevgili Peygamberimiz. Amel defterinde çok sayıda istiğfar bulunacak kimseye müjdeler olsun diye başka bir hadisi şerifte de müjdeliyor. Yani müjdeler olsun o kimseye ki amel defterinde çok sayıda istiğfarı bulunur o kimsenin diye haber ediyor. Ramazan ayı demek ki aynı zamanda istiğfar ayı imiş. İlk sohbetlerde bunu sizlerle paylaşmıştım. Efendim sonra Allah-u Teala şöyle buyuruyor diyor. Yine bu defa sevgili Peygamberimiz hadisi kutsi olarak rivayet edilmiş. Ey Ademoğlu! Günahların gökyüzünü kaplayacak kadar çok olsa sonra da istiğfar ederek benden af dilesen günahlarının çokluğuna bakmadan hepsini affederim diyor. Yani sen, şeytan seni şöyle aldatmasın. Sen şunu da yaptın, şunu da yaptın, şu kadar günah işledin, battın be adam diye seni kandırmak, senin ayağını çelmek isteyebilir. Yerler gökyüzü, yer ve gök dolusu efendim günahın da olsa sen istiğfar ederek Allah'tan af dilersen günahlarının çokluğuna bakmadan sen hatanı anladın. Hatayı affedecek olan merciyi bildin, Rabbini tanıdın, ona yöneldin. Allah da senin günahlarını affeder. Ne kadar büyük olursa olsun. Ama bu seni şöyle de aldatmasın. Rabbim nasıl olursa affedecek deyip efendim her türlü haltı işlemeye sevk etmesin. Şeytanın bir kurnazlığı da aziz kardeşlerim, Allah'ın rahmetiyle, affıyla aldatıp da insanı tövbeyi, istiğfarı öteletir, geciktirir. Sonra da o haldeyken kıskıvrak yakalanmamıza, günah deryası içerisinde can emanetini teslim etmemizi ister. Yani bu tuzağa da düşmeyeceğiz. Ama gaflet ettik, hata ettik, birçok günaha daldık ama fark ettik. Yani bunu fark ettiğimiz anda o günahtan dönerek bütün geçmişi silecek bir hale yönelmek ve istiğfar etmek, bu bizim affımıza, bağışlanmamıza sebep olduğunu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber ediyor. Ve şimdi de efendim istiğfarın en değerlisini bu akşam sizlerle paylaşmak istiyorum ki bunu da orijinal metniyle ezberleyelim, manasını öğrenelim ve her gün hiç olmasa yatmadan önce mutlaka bunu okuyarak güne son noktayı koymaya gayret edelim. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi feğfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Buna da Seyyidül İstiğfar deniliyor. İstiğfarın en kıymetlisi, en değerlisi, en büyüğü manasına. Manası ise şöyle aziz kardeşlerim. Allah'ım sen benim Rabbimsin.
İbadete layık senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet, şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur diye efendim böyle söylemeyi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere öğretiyor. İstiğfarın en kıymetlisi, en faziletlisi olarak da bizlere haber etmiş. Seyyidül İstiğfar'ın sevabı çoktur aziz kardeşlerim. Onun sevabına ve faziletine bütün kalbiyle inanarak gündüz okuyan kimse o gün akşama varmadan ölürse cennetlik olur. Yine onu sevabına ve faziletine gönülden inanarak gece okuyan kimse sabaha çıkmadan ölürse cennetlik olur diye sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere böyle güzel haber etmiş. Gündüz okuyan efendim akşam vefat ederse, akşam okuyan sabah vefat ederse efendim ona böyle bir cennetliklerden yazılacağını sevgili Peygamberimiz bizlere haber ediyor. Öyleyse beşeriz, şaşıyoruz, ayağımız kayıyor. Farkında olarak olmayarak nice günahlar işliyoruz. Hani cuma gecelerinde böyle ananevi olarak hocalarımız efendim camide hadi buyurun cemaat diyelim cemi günahlarımıza diye başlarlar. Efendim bu güzel kelimeleri, cümleleri tekrar ettirirlerdi. Bu da güzel. Yani hiç olmamaktan hatırlatma babında, ama asıl güzel olanı nedir Ahmet kardeşim diyecek olursanız, böyle camiye vakitlice gidip şöyle bir köşede gözlerini kapayarak efendim bu mübarek kelimeleri tekrar etmek en güzelidir. Ya da evimizin bir köşesine çekilip çoluk çocuktan efendim böyle ayrı bir mekanda, biraz loş bir ortamda gözlerini kapatarak, yani günahlarını göz önüne getirerek efendim cenneti ve cehennemi düşünerek Rabbimizin rahmetini efendim umarak bu mübarek kelimeleri, cümleleri tekrar etmek çok tatlı olur. Hele de manasını düşüne düşüne, aynı zamanda bu bir tevhid cümleleridir aziz kardeşlerim. Yani hatasını kul biliyor. Tek bağışlayacak merceğinin Rabbi olduğunu bilerek ona böyle samimi bir şekilde günahlarını itiraf edip bağışlanmayı dilemesi Efendim kendimize yapacağımız en güzel iyilik oluyor. Allah Teala da günahımıza rağmen cömertler cömerti Rabbimiz ikram ediyor da efendim bu güzel cümleleri söyleyen kuluna cennet müjdeliyor. Sevgili Peygamberimizin diliyle. Yani böyle bir Rabbe kulluk edilmez mi? Böyle bir Rab sevilmez mi? Böyle bir Rabbe secde edilmez mi aziz kardeşlerim? Yani siz düşünün, hani size böyle nankörlük eden bir arkadaşınıza bile tahammül edemiyorsunuz, bozuluyorsunuz. Efendim birkaç defa davet ettiğinizde gelmediğinde, düğününüze gelmedi, cenazenize gelmedi, selamı sabahı kesiyorsunuz. Ama Rabbimiz öyle değil. Yani ne kadar tevbeni bozsan da, ne kadar nankörlük etsen de, Ya Rabbi dediğin zaman Rabbimiz efendim dinliyor kuluna. Kul tekrar Ya Rabbi diyor, Rabbimiz yine dinliyor. Kul yine Ya Rabbi deyince, ey meleklerim şahit olun, ben bu kulumun efendim ilticasına cevap vermemekten haya ederim diyor. Böyle bir Rabbimiz var. Şimdi şu mübarek günlerde yani cennet kapıları ardına kadar açılmış, cehennem kapıları kapatılmışken efendim bu Rabbe kulluk etmek bize yakışmaz mı aziz kardeşler? Günahlarımızı sildirmek için gayret etmemiz bize yakışmaz mı? Yani yakışır. Yani o cömertler cömerti Rabbimize karşı Allah-u Teala yine bizim gönlümüze bu güzel duyguları versin de ona samimi bir şekilde yönelip bu seyyidül istiğfarı hayatımızın olmazsa olmazı haline getirelim. Yani güne başladığımızda ve güne son noktayı koyduğumuzda Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente diyerek bu cümleleri tekrar etmeye gayret edelim. Manasıyla beraber bunları efendim söylersek çok güzel olur. Sevgili Peygamberimizin müjdelerini de kulağımıza küpe yapalım. Sonra sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın şu mübarek cümlelerini dinleyelim. Size cennet hazinelerinden bir hazineyi bildireyim mi? Buyur ya Resulallah. Efendim bu hazine la havle ve la kuvvete illa billah sözüdür. Bu sözün anlamı şudur. Günahtan kaçacak güç, İbadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Efendim, yani yegane güç ve kuvvet sahibi efendim Allah Azze ve Celle'dir demiş oluyoruz. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. La havle ve la kuvvete illa billah. Bunu da dilimize alıştıracağız. Bu da günlük menümüz arasında yerini alsın. Miraç gecesi Hazreti İbrahim bana ümmetine şöyle söyle, çokça cennet fidanı diksinler. Çünkü cennetin toprağı temiz, arazisi geniştir dedi. Ben de cennet fidanı nedir diye sordum. Şu cevabı verdi. La havle ve la kuvvete illa billah. Demek ki la havle ve la kuvvete illa billah zikri cennet fidanlarını dikmek gibiymiş. Ne kadar çok söyledik, cennetteki arazimize böyle birbirinden kıymetli fidanlar dikmiş olduğumuzu İbrahim atamız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu güzel müjdeyi vermiş. İnsanlar bir yerde oturur da orada Allah'ı anmadan, peygamberine salatü selam getirmeden kalkıp giderlerse bu meclis onlar için ah neden Allah'ı anmadan oturduk, keşke onu ansaydık diye bir pişmanlık sebebi olur diyor. Yani Rabbimizi anmadığımız her bir meclis bizim için bir pişmanlık ve hüsran olduğunu öğreniyoruz. Bir yerde otururken Allah'ı anmadan kalkıp gidenler tıpkı bir merkep leşinin yanından kalkmış gibi olurlar diye böyle tiksineceğimiz bir örnekle Rabb Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizleri uyarırken Allah dilerse onlara azap eder, dilerse bağışlar. Bir adam bir yolda yürür de Allah'ı anmazsa bu onun için bir pişmanlık sebebi olur. Bir adam yatağına girer de Allah'ı anmazsa bu onun için bir pişmanlık sebebi olur. Bir mecliste oturup bir sürü faydasız ve manasız sözlerle vakit öldüren kimse oradan kalkmadan önce Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk derse o mecliste yapmış olduğu hataları bağışlanır buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu da öğrenelim aziz kardeşlerim. Yani bu da böyle Ramazan menüsünde öğrenmemiz gereken önemli zikirlerden bir tanesi. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek estağfiruke ve etûbü ilek cümlelerini Ramazan menümüze koyalım. Bunlar da Efendim menümüzde bulunsun. Bu zikrin, tesbihin manası ise şöyledir. Allah'ım seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ve hamdinle seni tesbih ederim. Senden başka bir ilah olmadığını kesinlikle belirtirim. Beni bağışlamanı diler ve sana tövbe ederim diye bu mübarek cümleleri tekrar etmiş oluyoruz. Bir kimse bu zikri hayırlı bir söz söyledikten sonra okursa kıyamete kadar o hayrı işlemiş gibi sevap kazanır. Yani demek ki güzel şeylerin konuşulduğu, derslerin yapıldığı bir ortamdan ayrılırken bu cümleleri tekrar edersek o hayırlı işlerin efendim kıyamete kadar hayır işlemiş gibi sevap kazanmamıza sebep olur diyor Efendimiz. Eğer kötü bir söz söyledikten sonra okursa bu zikir o günaha kefaret olur diye efendim bildirmiş. Dolayısıyla efendim meclislerden, toplantılardan, ziyaretlerden ayrılırken efendim sahabe efendilerimizin de yaptığı, bizden önceki alimlerin, salihlerin de yaptığı bu zikri tekrar edeceğiz. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerikelek estağfiruke ve etûbü ilek cümlelerini her meclisten ayrılırken söylememizi sevgili Peygamberimiz bizlere öğretiyor. Efendim Rabbini anan kimseyle Rabbini anmayanın farkı ölüyle diri gibidir. Allah'ı zikredenlerle zikretmeyenler bir olur mu? Olmaz. Farkı nedir? Ölüyle diri arasındaki fark neyse zikredenlerle zikretmeyenlerin farkı da böyledir diyor sevgili Peygamberimiz. İçinde Allah'ın anıldığı ev ile Allah'ın anılmadığı evin farkı da diri ile ölünün farkı gibidir diyor. Şimdi düşünün ki kardeşlerim, bir evde baş köşede televizyon kanalizasyonu, orada mala yani magazin ya da onun bunun gıybetinin, günahının deşifre edildiği sahneleri seyreden bir evin hali ölü insanın hali gibidir. Ama o evde Kur'an okunuyor, sohbet yapılıyor, zikir yapılıyor, namazlar kılınıyor, nafileler aksatılmıyor. Efendim Allah'a davet çalışmaları yapılıyor. Allah için efendim ziyaretler yapılıyor. O evin hali de efendim diri insanın hali gibidir diyor. Peki hadi bakalım şimdi düşünelim. Bizim evler ölü evler mi, diri evler mi?
Kararı verelim. Yani eğer evimizde malayani efendim baş köşede ise yazık ediyoruz aziz kardeşlerim. Lütfen efendim evlerimizi kıblegah evler yapalım. O evlerde nafile namazlar kılınsın, Kur'anlar okunsun, dersler yapılsın, zikirler yapılsın, dualar yapılsın, hatimler yapılsın, Allah'a davet çalışmalar yapılsın, Allah için ziyaretler yapılsın, Allah adına yapılacak güzel programlar konuşulsun. Gıybet, haram, dedikodu, malayani boş şeyler o evden kaldırılsın ki evimiz bereketlensin. Bunu yapmak hepimizin elinde. Yani kim mani olabilir böyle güzel şeyler yapmamıza? O evde bereket olur, o evde huzur olur, büyüklere saygı ve hürmet, küçüklere şefkat ve merhamet olur. Karı koca arasında bir ülfet, muhabbet diri olur. İlk günkü gibi muhabbeti diri tutarız. Niye? Allah'ın zikredildiği evlere şeytan yaklaşamaz. Ama ağzımızdan çıkanı kulağımız işitecek. Dilimizin söylediğini yüreğimiz hissedecek. Efendim aklımız idrak edecek. Bir taraftan elimize tesbih çekiyoruz. Subhanallah, sup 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 otomatiğe bağlanıyor. Ama gözümüz öbür tarafta televizyonda, dizide, efendim işte o bilmem ne programında, ha, bu zikir değil yani. Yani elimiz zikrediyormuş gibi görüyor ama bütün şuurumuz, idrakımız orada anlatılanlarda olunca bu zikir olmuyor. Bu biraz kendimizi avutma ve aldatma seansı oluyor. Bu duruma düşmeyeceğiz. Yani dilimizin söylediğini aklımız idrak edecek, kalbimiz hissedecek. Yani kiminle birlikte olduğumuzun şuurunda, bilincinde olacağız. Bütün zikirlerin, tesbihlerin, istiğfarın asıl manası Allah'ı unutmadan yaşama egzersizidir, eğitimidir, çalışmasıdır, idmanıdır aziz kardeşlerim. Ramazan ayı da Allah'ı unutmadan yaşamayı öğreten bir mevsimdir. Bütün ibadetlerin yegane amacı ilahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Ya Rabbi, amacım sensin, amacım senin rızanı kazanmaktır. Hazreti Ali Efendimizin mübarek sözleriyle özetlenmiş oluyor. Allah-u Teala hepimize bu bilinci kazanabilmeyi şu mübarek günlerde nasip eylesin. Lütfen birbirimizi duadan unutmayalım. Yarın akşam aynı saatte buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Arttime Ofis Mobilyaları Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sundu.